Actually live. Hometown.
How in the fuck are you about to say? The way that we do it, it's not the way. No, don't you sweat it, you not in the way. Nothing you.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Skywars'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayız. <laughs> Yanımda Umut var. Merhaba Umut.
Merhaba.
Kanki ne yapıyorsun?
İyi kanka sen.
İyi, ne yapalım? Öyle takılıyoruz.
Ben parkur yapmaya gidiyorum. Bu kadar beraberlik yeter.
Bu kim lan?
Wolfert. Yanımda.
Zıpla bakayım. Değilsin, siktir.
Arkana bak. Dersiniz.
Aa, ayağım.
Aa, aa.
Umut lan ayağımı vurdum. Aa. <laughs>
Çok acıdı.
Oh. Abi. Gel lan buraya.
Hep aynı şey çıktı.
Lan. Ça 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 ça.
La çabuk.
Neyse dur, elmayı da alayım. Normal elma. Aa lav. Tecrübe iksiri gerek var mı bilmiyorum. Arkadaş bu haritayı çözemedim hala. Sen çözdün mü? Oha.
Şunlar bir fişeksin o.
Abi istesem gelmez bunlar ya. Harbiden bak.
Neler çıktı?
Aga bak.
Güzel şeyler çıktıysa onlarla ölürsen döverim seni.
Aga güzel bir şey çıktı. Ölürsem zaten ben o, o oyunu bırakmayı düşünüyorum.
Ne yapayım, yukarı çıksam mı acaba?
<laughs> Ortada mısın?
Çıkıyorum şunu ortaya gittim.
Aga dur, ben de ortaya geleyim, beraber çıkalım. Ya da sen çık. Üstünü kapat ama normal taşla kapat.
Ah sıçtır lav koymuş. Şerefsiz. Anasını satayım, adam geldi.
Bu kim lan?
Gel gel kanka ben. Diyecektim öldürdüm. Kaç.
Aga adam benim tarafı kapatmış.
Lan ben onu geçtim. Ben kaçıyorum, bir canım var. Hatta bir buçuk. Şimdi iki oldu.
Aga senin tarafa geldim, üstü açık tut.
Kanka ben yukarı çıkmadım.
Neredesin?
La adam geldi diye saat öldürdüm onu, kaçtım.
Aa.
Ender'im var.
Aa.
Arkandayım bak, yukarı bak ağaca.
Lan in aşağı.
Kanka geliyor. Kal orada. Attım Ender'ı. Bak.
Hem anını satayım.
Çık. Lav oğlum, lav çıkma. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Hayır ben o lava alırım.
Bak. Bunu yapıyoruz. Bize iki dakikalık çık kanka.
Şimdi kılıcın ne var?
Diye.
Tamam.
Şu elmadan yiyeyim ben ya. Canım çok az. Ayakkabı var mı?
Aga yok.
Kask.
Yok.
Diye kılıcını yapalım.
Aga dursun be.
Tamamdır.
Dört kişiyiz.
Ben bir şey yapmayı biliyorum ama su dökemeyiz oraya.
Aga tepede adamı gördüm.
Ee,
Ama gel be.
yemiyor.
Yok abi yemesinden değil ya. Alırız da. Şu sen misin lan?
Benim yemiyor kanka istediğin kadar. Gel bu tarafa.
Ha, sakin sakin gideyim arkadaş. Adam tepede.
Görünme.
Taş koymuş. Şey kazman varsa versene.
Aha, ayakkabı çıktı sonunda. Kazma da burada chest'e koydum.
Aga dur. Çabuk gel yukarı.
Yukarı mı?
Kırayım şunu.
Arkandayım.
Aga bu kırılmıyor mu be? Ya oğlum çık ya.
Hayır. Kırılmaz o. Kırılıyor diye biliyorum ama. Bekle ben deneyeyim.
Sen de ne ben koruyorum.
Kırdım. Gel. Çabuk gel. Çok pis kapatacağım orasını şimdi. Kask lazım lan.
Aga her yerde ya kılıç ya. Aa dur dur. Ben büyü basacağım arkadaş, beni koru. Bak. Koru beni.
Tamam oğlum, mal mısın? Ne büyüsü? Zor durumdayız, adam büyü basmaya çalışıyor ya.
Aga basacağım.
Adam burada kesin ha.
Aga dur basıyorum.
Aga işte bu halde ölürsem.
Oğlum bana ne olursun? Kask var burada diye al. Şu chest'te.
Ver. <coughs> Babaannem. <coughs>
Büyülü kristal bende de var kırk sekiz tane. Bekle daha dalmayak adamı. Acıyalım biraz değil mi? Yanıma gelirsen vallahi harbi fişeksin ha.
Aga adamı yok abi.
Yeter sana o kadar büyü değil mi?
Adamı gördüm.
Tamam gitme boş ver. Bekle büyü basayım. Sende ender var mı?
Var.
Pantolon bende vardı la bir ara.
Böyle. Kar topunu boşa harcamak üzere. Dayı da bana atıyor.
Bekle ya.
Ayol. <laughs> Gel kız. Acımayacak. Gel. Lan takıldı. Düştü lan.
Bana sallıyorsun zaten.
Ne?
Videoda, videodaydın değil mi?
Yani kankicim.
Değilsen döverim mi?
Çat. Çat.
Bak şimdi çat.
Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Çat. Lan.
Kaç kalbin gitti?
Aga iki buçuk.
Şu an iki buçuk kalbin mi var?
Evet iki.
Vursam öleceksin yani.
Ve
Ama tekle tek V S'de alırdım seni.
aynen.
Rahat. Rahat alırdım hem de.
Ama sen o sırada büyü basarken dalaydım. Sen gitmiştin. Bok yoluna.
Bir daha salmam videoda olsam bile.
<laughs> Yok kanka artık puanları sana bırakıyorum. Yeter bana bu kadar puan. Neyse. Bir, bir el daha mı atalım? Bitirelim mi?
Neyi bitirelim?
Videoyu.
Bitir bitir.
Tamam. Neyse.
B B. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Beleş mi?
Hoşça kalın. Abi beleş falan aldık yani. Şu puana bak. Ezik ezik takılıyor. yüz doksan puan. Neyse.
Bir kişi öldürmüşüm böyle.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.